Selam dostlar. Crime Simulator'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Alkış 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 alkış. Evet, bu bölümde ne yapacağız derseniz her zaman yaptığımız şeyi yapacağız. Çalacağız, çırpacağız, milletin canını yakacağız, polislerden kaçacağız. Başka da bir şey yapmayacağız. Hep yaptığımız şey. O zaman ne kadar paramız var? altı yüz elli altı. Bu arada arkadaşlar ben bir şey öğrendim. Eşya talepleri bölümündeki bu eşyalardan bayağı fazla para kazanılıyormuş. Ben mal gibi bu aldığım eşyaları satıyordum. Artık satmak yerine şuradaki depoya koyacağız bu eşyaları arkadaşlar. En çok da o eşyaları çalmaya çalışacağız. Şu garajlara girelim arkadaşlar. Yalnız ben şu şeyi kıracağım. Kamerayı kıracağım. Bodozlama da almayacağım. Yani kafanız. Ne oldu lan? Adam nerede? Al aga. Al al al. Al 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 al.
Al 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 al.
Aha viski. Zahmet oldu. Ananı aradım, polisi aradım. Sus lan. Nereden kaçacağız lan? Kaçacak yer de kalmadı. Hayda, peşimizi bırakmıyor. Lan bir sik... Lan nefes alıyoruz. Yaklaştı. İmdat, kurtarın beni. Götümü deliyorlar. Lan bunlar niye benim peşimi bırakmıyor? Bırak lan peşimi.
Ulan bırak!
Lan ışık açık koşuyorum. Tabii benim peşimi bırakmazlar. Burayı nereden gördünüz? Defolun gidin lan buradan. Lan ben G T A beşte bile bu kadar kovalamaca yaşamadım. Yemin ederim öldürüyorduk az daha.
We just call it spells.
Lan kadın yanacak.
Yine bayağı bir eşya alıyoruz buradan.
Christians call it prayer.
Sigara pek para etmedi. Yalnız bu oyunda niye hep akşam ya? Bir kere bile sabah olduğunu görmedim ben bu oyunda. Lan kadın uyandı mı? Vallahi uyandı, kaç.
Witches call it spells.
Ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim.
Spiritualists call it manifestation. Atheists call it placebo effect. Scientists call it quantum physics.
Ananı avradını.
Everyone is arguing over its name.
Hocam şunu bırak.
No one is denying its existence.
Şunu al, daha değerli bu. Kim geldi? Eve hırsız mı girdi? Ben de kaçıyorum. Ben de kaçıyorum. Eve hırsız girdi. Çok korkarım hırsızlardan. Hırsız girdi eve. Lan koş, lan koş. Lan koş. Wow, ne güzel kaykayla kayar gibi kaydım lan. Hadi anam. Oha, nasıl geldim buraya? Kalk lan ayağa. Evet, ilk kotayı tamamladık.
Witches call it spells.
İkinci kotayı tamamlamaya geldim. Arkadaşlar o oyuncu bilgisayarı bu evde ama bu eve girmek biraz riskli. Kendimizi azıcık daha geliştirelim. Ben burada yoğum. Ben burada yoğum. Ananı avradını. Gerizekalı lan bunlar. Ha, kadın evde yok. Gir aga. Neyse ben aldığımı aldım. Görüşürüz. Peşimden geliyor psikopata bak. Bunların ikisi de şey değil mi?
Prayer.
Evet.
Spiritualists call it manifestation.
Wow.
Atheists call it placebo effect. Scientists call it quantum physics. Everyone is arguing over its name.
Vallahi çok güzel kaçtım arkadaşlar.
No one is denying its existence.
Adamın ruhu duymadı. Ha, şurada bir tane sopa olsaydı böyle amına kodum diye koyardım kafasına. Ne bakıyorsun lan? Nannek nannek nannek.
Somebody call nine one one!
Ablacığım bir dakika. Bir dakika, şurada bir kilit açmaya çalışıyoruz. Oyalama bizi. Tamam, görüşürüz. Kulaklığı aldım gidiyorum. Hadi eyvallah. Ya ben de kerizim ya, size yakalanacağım. Ödüm bokuma karıştı. Ya ama böyle olmamalıydı ya.
Düşme Ahmet'im.
Bir tane kaynak makinesi alacağım sadece. Sadece bir kaynak makinesiyle arkadaşlar bütün işi halledeceğim. Bu ne, polis mi? Bakayım. Ananı. Lan oğlum bak.
Oğlum bak git.
Hayırdır lan? Oğlum bak bendeki ateş. E lan bu adam piliç oldu, ızgara oldu, nasıl ölmedi? Lan arkadaşlar nasıl hırsızlık yapacağım şimdi? Zam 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 zam. Bodozlama daldım. Yazıcı benim, kimseye vermem. Gel ulan gel.
Mert sen meydana gel.
Ya! Vermiyorum dedim ulan, niye alıyorsunuz? Vermeyeceğim.
Vermiyorum kardeşim.
Evet, iki büklüm ettiler bizi kurşunla yere. Ulan ben de mi soludum, ne yaptım? Ben de esnedim. Ulan benim arkamda bu eşortmanın ne işi var?
Puh amına kodumun götü.
Arkadaşlar arkamda eşortman var. Hiç söylemiyorsunuz. Abi arkamda eşortman duruyor diye. Ulan ben size... He. Hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı ol... Lan oğlum bunlar nereden çıktı? Ulan elimi kolumu <laughs> sallaya sallaya hırsızlık yaptım. Elimi kolumu sallaya sallaya hırsızlık yaptım.
Oğlum bak eksik o eski ek, e, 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 ay amına. Neyse arkadaşlar, üçüncü bölümünde burada sonuna gelelim. Önce şunları bir satalım. Nerede lan bunlar? Allah kahretsin ya. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Moralim bozuldu.